Otel servise bineceksiniz. Diğer servislere binmiyorsunuz. Birazdan servise binip Kabe'ye gittiğimizde, indiğimizde servis kaç numaralı peronda durdu, orada binip orada ineceğiz. Tamam mı? Geçen ay dokuzdaydı. C dokuz, bu ay bilmiyorum. Bazen yerler değişiyor, kayıyor servis bölgeleri. Sizden rica ediyorum. İndiğimiz yerden yine bineceğiz, buraya geleceğiz. Servis Mira Ravza servislerine biniyoruz, tamam mı? Servisi öğrendik. Adres kartı vereceğim. O, unutursunuz belki otelin ismini. Sizin yaka kartınızın arkasında yazıyor. Mira Ravza ya da bu otel kartını şoförlere gösterin. Bizim servislerin olduğu yere sizi yönlendirecekler. Oradaki bütün servisler hangi otel hangisi biliyor numaralarını. Sizi yönlendirecekler, tamam mı? Servis tamam. İkinci otelimizi tanıdınız. Dördüncü katta kalıyoruz değil mi herkes? İki de var, dört de var. Dördüncü kat bize ait oluyor inşallah. Katta o çarşafınız kirlenir, oda kirlenir, sabun lazım olur, şampuan lazım olur. Arkadaşlar saat dokuzda kapıları çalıyor. Ama biz bir hafta dokuzda otelde olmayacağız. Gelip çalacaklar ama boş. Biz dedik odalarımız temizlenecek veya sabun şampuan lazım. Hemen koridorda sağ tarafta küçük bir oda var. Temizlikçi odası var. Katta görevli arkadaş bekliyor. Onu çağırın, gel odamı temizle. Gel bana havlu ver, bana mendil ver, bana sabun ver, şampuan ver, size hemen verirler. Tamam mı? Katta var. Olur ya bize ulaşamazsınız, nasıl yapacağız, çarşaftır, sabundur. Hemen katımızda temizlik görevlisi var. Odada havlu dolu, çarşaf dolu, mendil dolu. İstediğinizde arkadaşlar size verecek. Saat dokuz ile on arası odadaysak zaten kapıları çalacaklar. Odamızı temizletebiliriz. Çarşaflarımızı temizletebiliriz. Yani her gün her günde çarşafa gerek yok. Eğer herhangi bir terleme olmamışsa biz evde kaç günde bir yapıyoruz? üç dört günde bir. Yani burada da israfa önem vermemiz lazım. Nasıl olsa oteldeyiz, her gün temizleyelim. Bu konuyu da biraz hassas olsak iyi olur. Çünkü çarşaflar, havlular temizliğe bir gittiğinde üç gün sonra geliyor. Bazen arkadaşlar da havlu istiyoruz. Yok hocam diyor. Kuru yıkamaya gitti. üç saat, beş saat sonra geliyor. Onun için her şeyimizi tedbirli olacağız. İsrafa kaçmayacak şekilde işlerimizi tamamlayacağız. Hacı anneler siz yarın da biraz sonra da sorarsınız. Çamaşırhane en üst katta on ikinci kata gidiyorsunuz. on ikinci kattan asansörden iniyorsunuz. Şöyle kapı var. Çatıya çıkan teras katı. altı tane çamaşırhane var. Çamaşır makinesi var. Sizden rica ediyorum. Bu şikayet çok geliyor bize. Bazı hacı anneler dolduruyor çamaşır makinesini, çalıştırıyor, çıkıp gidiyor.
kırk beş dakika sonra işin bitiyor hacı anne. O elbiselerini çıkartman lazım. Çünkü senden sonraki hacı anne geliyor, hacı abi geliyor. O elbiseler oradan çıkması lazım. altı tane makineyi işgal ederseniz bir saatte, otelde şu anda üç yüz kişiye yakın varız. Diğer kişilerin hakkına geçeriz. Yani elbiseleri astığınız zaman kırk beş dakika, otuz dakika sonra gidip çıkartıp asmanız lazım. Makineyi lütfen ve lütfen işgal etmiyoruz. İşimiz bitti mi elbiselerimizi çıkartıp elbiselerimizi asacağız inşallah. Makine konusunda arkadaşlar otel yöneticileri bize çok yazıyor. Hocam hacı abiler, hacı annelere söyleyin, makinaları işgal etmesinler. iki saat, üç saat sonra gelip elbiseyi çıkartırsanız olmaz. Buna dikkat edeceğiz inşallah. Odalarımızda bir eksiğimiz yok değil mi? Havlumuz var, odalarımız temiz, çarşaflar temiz, her şey güzel değil mi? Böyle inşallah devam edeceğiz. Yarın sabah yedide kahvaltıdan sonra burada toplanacağız. Mekke-i Mükerreme yakın ziyaretleri yapacağız ve annelerin annesi Hatice annemizi ziyarete gidiyoruz. Kaçta çıkıyoruz? yedide toplanıyoruz, yedi buçukta çıkıyoruz. Yedi buçukta kimse kimseyi beklemeyecek. Herkes saatine uysun inşallah. Öbür programı yarın da size anlatacağım. Bugün inşallah gideceğiz Beytullah'a, ömremizi yapacağız, sayımızı yapacağız, saçımızı keseceğiz ve ihramdan çıkacağız. Yarın sabah yediye kadar istirahat serbestsiniz. Tamam mı inşallah? Ha bunları da atalım. Yaka kartlar. Zafiye teyze.